Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yasin. Ark'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Önceki bölüm ne yapmıştık hatırlamıyorum gerçekten. Ama şunları yaptığımızı görüyoruz şu an burada. Ee, burada madenlerimizi pişiriyoruz, metallerimizi. Bayağı bir metal toplayıp bunları getirdim. Bunlar bayağı iyi oluyor ama ben artık gerçekten taş bir eve geçip içine de böyle elektrikle çalışan o aletlerden, makinelerden yapmak istiyorum. O yüzden de bu bölüm aslında hedefimde ev alanı bulup ev yapmak var. Belki bir hayvan alırız. Şurada bir Baryonyx var ama kaç level? kırk dört level ya. kırk dört olmasa alınabilirdi. Karno'yu aldık en son. Onun dışında da bir şey yapmadık. Argent'a ben bir atlayayım ve birazcık etrafa bakacağım. Aklımda aslında bir tane Raptor almak var. Bir Raptor bulabilsem alacağım da Raptor bulamıyorum doğru düzgün. Raptor bulamadığım için de böyle salak gibi kaldık. Ama bulduğum zaman Raptor alacağız bir tane Raptor. Ya benim güzelim Raptorlar mefta oldu da ondan sonra da işte bayağı bir sürü uğraş et. Oldu artık. Geçmiş geçmişte kaldı. Şu Baryonyx mi lan? Yok, Iguanodon. Aa dur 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 dur. Arkadaşlar şu yüz on altı level Iguanodon'u ben alacağım ya. Biliyorsunuz benim bayağıdır da bir Iguanodon alma isteğim vardı. Şunu bir dövsün de. Hı. Benim bayağıdır bir Iguanodon alma isteğim vardı. Bu Iguanodon'u da bu bölüm alalım. Yük taşımaya da yarar. Gerçekten hızlı da hayvan. Yani benim sevdiğim hayvanlardan Iguanodon. yüz on altı level bir Iguanodon. Ben bunu alacağım. Öncelikle kardeşim seni şöyle bir pasife alıp bunun kafasına geçirmek. <laughs> Allah'ım yarabbim, kolsuzluğa bak. Kafana geçirmeyeceğim, tamam. Şöyle vurayım direkt sana.
Tezgah lan bu. Tezgah.
Oğlum bunun kafası da sonradan geldi ha. Sen bana vursan da bir vurduğun için çok önemli değil. Benim zırhım öyle bir zırh ki. Vur sen bana vur. Keyfi vur. Şöyle indirelim bunu. Öleceksin sen bu arada. Aman. Hayır ya. Abi gerçekten. Sonradan vurdum hiç olmadı. iki yüz seksen canı kaldı hayvanın. Gelsene bu tarafa doğru. Seni ben tarafsız yapayım. Sen gelmeyeceksin abi. Ben sana gideceğim. Hesabı. E'ye bas. <laughs> Atın ayağına git. Şuradan meyvesini toplayalım. Şöyle baktığımız zaman en çok hangisi işine geliyor senin? Mejo meyvesi ama yirmi iki tane yemesi gerekiyor. Bayağı iyi. yirmi iki. Şuradan toplayayım ben buna vereyim mejolar. Hiç uğraşmayalım bununla bir daha.
Alalım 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 alalım. Bayağı az topluyorum bu arada Mejo'yu ya. Gerçekten. Diğerlerinden çatır çatır geliyor. Ama bu zıkkım bir türlü gelmiyor. Kaç yiyordun? yirmi iki mi yiyordun? Olmuştur ya yirmi iki değil mi? Kaç olmuş? yirmi altı olmuş. İyi. Şunları atalım. Şu azul meyvesini sonradan veririm. Karnını doyurur. Yani yemeği azalmış ama çok azalmamış. Biraz daha azalması beklenir mi? Aynı hesaba gelecek ama hızlı hızlı yemiş olacak. Kaç tane yersin bilmiyorum. Attım mejoları sana, ye bakalım. Evet, evcilleştirme verimimiz elli altıya düştü o son darbeden dolayı ama otuz iki level alıyor yine. yüz elliye yaklaşacak. Kaç oluyor? yüz kırk sekiz mi oluyor? Benim matematik yine iş başında yüz kırk sekiz oluyor. Yesin bakalım, ye. Ye aslan parçası ye. Doyurma karnını. Hızlı hızlı bu yesin, bu kalksın. Bu kalktıktan sonra çevreye bakayım. Şöyle bir gerçekten güzel bir ev yapmak istiyorum. Bu bugün boş zamanım var. O yüzden bu boş zamanı bayağı bir ev yaparak dolduracağız. Ve yani şöyle güzel bir evimizi yapalım. İçine aletleri, edevatları koyalım. Ben zaten gezerken bizim demirler de pişsin. Demire de bol bol ihtiyacımız olacak. Onu da çözmüş olalım. Bizim Iguanodon'un kalkmasına çok az kaldı ve kalkıyor. Iguanodon yüz kırk sekiz level oldu. Kasarız Iguanodon'u. Ben Iguanodon'u levelini güzel bir seviyeye getiririm. Keşke bir evcilleştirme verimi biraz daha alsaydı altmış yetmiş alırdı ya. Neyse olsun o kadar da artık. Yapacak bir şey yok ona da. Iguanodon'u şöyle bizim seyfe alalım hemen. Aç kapıyı. Lan dur. Lan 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 lan. Iguanodon bayağı hızlı görmüş olduğunuz gibi. O içeriye muhtemelen gelemeyecek. Sen orada dur Iguanodon. Sen orada dur. Ben Iguanodon'un eğerini üstümde mi yapıyorum? Iguanodon'un eğerini üstüme yapıyorum. Deri, lif, odun gerekiyor. Hiç de bir şey değil. Lif. Lan oğlum deri yok. Odun nerede? Buraya mı attım onları? Deri burada, odun burada. Iguanodon. Hemencecik yapalım kendisini. Ve hemen Iguanodon'u içeriye alalım. Hatta ben biraz Iguanodon'a level kasayım. Iguanodon'la öyle etrafta dolanalım biraz. Iguanodon'u da görmüş olalım. Iguanodon yüz kırk sekiz. Kendisinin bin yüz canı var. Hiç fena değil başlangıç için. Bayağı manevrası da iyi, hızı da iyi. Şöyle sağ ayağa kalkıyor. Böyle değişik bir hayvan. Gidelim biraz Iguanodon'a level kasalım, gelelim.
Şuradaki terzi benim için büyük tehlike. Iguanodon'la biraz bir şeyler tokatladık. Tek Parasaur'u da tokatlayayım. Bunun üzerindeki şeylerini alalım. Burada metalini falan. Iguanodon'un canını iki binin üstüne çıkardım. Onun dışında ağırlığını altı yüz yaptım. Fiziksel, fiziksel hasarına bastım kalanı da. Kendisi de yüz yetmiş altı levele kadar geldi zaten. Ne oluyor lan? Ulan iğrenç bir ses geliyor bir yerden diyorum, o ne ya? Koştur koştur gidelim, Iguanodon'u aşağıya alalım. Evimize koyalım. Ve Argent'a binip yeni ev yeri bulmak için gezeceğim. Taş evi bu arada bölümün arasında kendim videoyu keserek hızlıca yapacağım yani. Yani ufak ufak bile göstermem. Yaparım, öyle hallederim, gösteririm. Sonucunu gösteririm. İçini de beraber döşeriz. Şeylerini koyarız. O makineleri, aletleri, edevatları, cartını, curtunu evin öyle koyalım. Zaten stack mod olduğu için kolay kolay kasıyoruz her şeyi yani. Onda problem yok. Bizim bunlardan level atlayan var mı? Bu arada eve hiç baskın yemedik bayağı bir süredir. Canı altı bin yapalım. Pitera. Pitera'nın da cana vereceğim ya. Pitera zaten geri zekalı bir şey. Bizim Trike'ımız level atlamamış ama Trike de iyi gayet. Parasaur da yok. Phiomia da var. Phiomia da iki bin beş yüz iki bin altı yüz doksan olsun. Argent'la beraber gezmeye gideceğim. Yani vize haftam yaklaşıyor. Önümüzdeki hafta değil, sonraki hafta vizelerim var. O yüzden videolar biraz daha az gelebilir. Bu, bunun için kusura bakmayın. Ders çalışmam gerekiyor. Ama halledeceğiz yani. Vizelerden sonra tam gaz devam edeceğim tabii ki video çekmeye. Ark özellikle tam gaz devam edecek. Belki yanına bir tane daha seri ekleyebilirim. Onu hala düşünüyorum. Onu bulduğum zaman da çekerim. Şu Argent'la gidelim bir ev yapmak için güzel bir alan arayalım kendimize. Arkadaşlar gezerken burada Alfa bir T-Rex buldum. Şurada da yirmi sekiz Spino var. Aslında buraya gelip bu Alfa Rex'i kestiğimiz zaman inanılmaz bir level verebilir bize. Bu aklımda bulunsun. Bu burada ölmez de zaten. yirmi beş bin canı var. Yani bunu baya baya indiririz ya burada. Bu iyi oldu. Rengi falan da çok güzel. Keşke bunlar alınabilse, evcilleştirilebilse. Ama maalesef alınmıyor. Aşağıda karnolar var. Burası aslında az çok tehlikeli de bir yer ama buralara bir yere de olabilir. Ya bataklığın yanına gerçekten yerleşmek istemiyorum bir daha. Çünkü bataklığın yanı baya böyle şey, iğrenç bir şey ya. Yılana geliyor, timsah geliyor, saçma sapan geliyorlar. Burada en azından Rex gelir, aksiyon olur, anladın mı? Orada hiçbir şey yok. Salak salak gelip gelip gidiyorlar.
Arkadaşlar bayağı gezdim ama bana sanki alan olarak en iyi yer de burası gibi duruyor ya. Böyle kırmızıyla yeşilin ortasında. Kırmızıya daha yakın. Burada bir düzlük bulur muyum acaba? Burası hep taş falan da var burada ama. Buraya da sanki yerleşilir gibi ya. Şuraya koyarım aslında. Ama çok düz değil burası da. Şu aşağıya desek. Şuraya yerleşebilir miyim? Şuralar güzelinden bir düz olsa harika olurdu da. Buralar çok düz değil. Ya aslında kafamda daha farklı bir yapı var. Hani böyle büyük bir ev yapmaktansa parça parça bir şeyler yapmak istiyorum. Arkadaşlar ben buraya yerleşeceğim. Artık buraya bir yere çökeceğiz. Yapacak bir şey yok. Bulan, bulunmuyor. Yani ev yapacak bir yer bulunmuyor adam akıllı. Kafama oturmuyor tam. Yerler güzel aslında ama tam böyle emin olamıyorum. O yüzden buraya yapacağım. Hem burada taş sayısı da çok. Buradaki taşları güzel güzel eritiriz. Buraya da güzelinden bir ev çakarız gibime geldi. Öyle yapalım yani, ben malzemeleri güzelce toplayayım. Ondan sonra da evin şöyle kafamdaki taslağını oturtup yapayım. Ona göre de videoya devam edelim. Yoksa öbür türlü çok uğraştıracak. Hani bu ev işini de hemen halletmek istiyorum. Çünkü almak istediğim bazı hayvanlar, yapmak istediğim şeyler var. Onlar için de ev büyük bir engel oluyor. O yüzden biz evi yapalım. Sonrasında hep beraber bakarız. Arkadaşlar şöyle iki tane yer yaptım. Şu iki katlı bir tane ev yaptım ufak. Bir de şöyle bir alan yaptım kendime. Burayı şu makinelerle, üretimle doldurmak istiyorum ama şu evin içini sizinle beraber döşeyelim istedim. Şöyle iki katlı bir ev yaptım. Hani büyük bir ev değil çünkü burası çok şey olduğu için, yokuş aşağı olduğu için imkanı yok, yapamıyorum. Delirdim yani sabahtan beri. O yüzden bunları da teker teker koyarak geçeceğim. Şimdi basit yatak. Yatağımızı yukarıya koyacağız tabii ki. Yatak şuraya gelir ya. Şöyle koyalım şuraya yatağı. Şöyle gayet okey oldu. Üst kata çok bir şey koymak istemiyorum. Bir tane de dolap atalım şöyle şuraya. on numara beş yıldız. Üstü yine hani bir iki bir şeyle daha donatırım. Bir de şöyle bir balkon yaptım dışarı izlemek için, manzara iyi gibi duruyor. <laughs> Hani o yüzden. Ya buranın çevresini şöyle büyük dinozor kapılarıyla ve o dikenli engellerle beraber şöyle bir çevirmek istiyorum. Güzelce çevirip büyük bir alan çevireceğim ama öyle küçük bir alan olmayacak yani. Büyük bir alan çevireceğim. Zaten bir sürü hayvan teyimleyeceğimiz için büyük bir alan lazım bize. Şöyle aşağıyı da bir donatalım hemen. Ne koyacağım aşağıya? Abi buzdolabını. Ben buzdolabı dediğimde saklama dolabı şöyle şuraya atacağım.
Şuraya atalım gitsin. Burada dursun boş boş. Şundan, şu depolama kutusundan şuraya. Şöyle bir tane atıyorum. Ben şuraya ve şuraya bu Workstation, Upgrade Station'ı koyacağım için buraya koymayı tercih edeceğim masayı. Hatta şöyle camın önüne doğru koyalım. Böyle daha hoş olur. Güzel bir görüntüsü olsun. Şöyle sandalye de atacağım. Bir tanesini şöyle atalım. Bir tanesini şöyle. Tekiz ama iki kişilik atmış olalım sandalyeyi. Mis gibi oldu şöyle. on numara beş yıldız. Şuraya Workstation, şuraya Upgrade Station gelecek. Ondan sonra şuralara da üç beş bir şey koyabilirim. Hatta ben şu havan elinden yapabiliyorsam yapamıyorum. Ya eşyaları da getireceğim buraya. Asıl zorlayacak olan o zaten. Hayvanlar, o gerizekalıları buraya getirmek çok zorlayacak beni. Eşyaları, hayvanları buraya getireceğim. Çevreyi donatacağım. Ve güzel bir base yapmış olacağız kendimize. Şimdi ben işe koyulayım, devam edeyim. Sonra da görüşelim. Evet arkadaşlar, sonunda evi kafamdakiyle beraber bitirmiş oldum. Kafamdaki planla beraber evi yapmış oldum. Çevreyi görmüş olduğunuz gibi yaptım ve hayvanları, eşyaları buraya getirdim. Peki bu durumda ne değişti onu size söyleyeyim. Arkadaşlar benim bu arkadaşları buraya getiremem ve çevreyi kapatmam bir günümü aldı. Yani bugün aslında ertesi gün. O yüzden hani iki günde bir video çekiyorum şu an. Videolarda aksama olmayacak ama. Sıkıntı yok yani. Hallettim her şeyi. Hayvanları getirdim. Size de şöyle civarı göstereyim biraz. Arkadaşlar şöyle çevreyi kapattım. üç tane dev dinozor kapısı ve büyük dinozor kapısıyla beraber. Çok simetrik olmasa da yaptık bir şeyler. Önüne de şu dikenlerden koydum. Bu dikenleri de ekstra güvenlik olsun diye koydum. Bura bayağı büyük oldu yani. Buraya artık istediğimiz kadar hayvan koyabileceğiz. Demirler zaten öbür taraftaki demirler pişmişti. Eşyaları getirdim ve iki binden fazla da pişmiş bir metalimiz var arkadaşlar. Ve artık şu elektrik, elektronik işine falan ben girmek istiyorum. Onun için de bu bölümün devamını bekliyordum. Yani evin içini donattım. Şöyle zaten hani bir de size şunu söyleyeyim. Burayı ilk gördüğünüz yeri hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Burada taşlar vardı. Onların hiçbiri yok arkadaşlar. Bir tane bile burada toplanabilir bir taş kalmadı. Tekrar spawn olur mu bilmiyorum. Yani yine işte dediğim gibi Workstation'ı buraya, Upgrade Station'ı buraya koydum ve hiçbir şey yapmadım onun dışında. Eşyaları getirdim. Hayvanları getirdim. Çevreyi kapattım. Hayvanlar burada. Karnomuz burada. Otçul olanları buraya dizdim böyle.
Şuraya da bir yemlik attım. Iguanodon burada. Burayı hemen hemen düzene soktum. Bu yan tarafı tamamen elektrikli malzemeler için yapmıştım. Makineler için yapmıştım ama yeterli olur mu? Boyu kurtarır mı bilmiyorum. Onu da merak ediyorum açıkçası. Öncelikle benim bir tane forge'a ihtiyacım var aslında. Ama bu forge ihtiyacı da şeyden dolayı, petrol yapacağımdan dolayı var. Yoksa şey değil. Bir tane yapacağım. Bir tane deri, lif, odun, taş, çakmak taşı. Sadece bundan yapacağım. Hani şey yapmayacağım. Bir tane yapacağım. Başka yapmayacağım. Taş lazımdı değil mi? Normal taş lazım. Arkadaşlar taş. Taş yok. <laughs> Taşımız yok. Argent'la gidelim. Şöyle bir yerden taş toplayayım. Civarda hiç toplanacak taş kalmadı arkadaşlar. Şunlar toplanamıyor diye duruyor yani. Şuradakileri alsam yeterli olur mu? Bir tane forge yapacağım ya alt tarafı. Buradaki taşlar spawn olmaya başlamış. Biraz uzak olduğumuz için. Uzak köşedekilerin spawn olması iyi yine. Yakında taş olsun en azından da uzağa gitmek zorunda kalmayalım şu anlık. Şeyden sonra bu bir tane hayvan var ya. Locus mu ne o? Ondan aldıktan sonra taşları, metalleri onunla toplamaya gideceğiz. Ama şu anlık tabii ki yeterli değil bize topladığımız taşlar. Ya gerçi taşların büyük bir çoğunluğu şuraya gitti arkadaşlar. Şunların tanesi bin üç yüz taş istiyor. Şunlar da yanlış hatırlamıyorsam iki yüz, üç yüz taş falan istiyor. Yani ben şöyle bir baktığınız zaman belki de on beş bin, yirmi bin taş kullanmışımdır buraya. Burayı tamamladık. Şundan hemen bir tane yapacağım. Şunları da tekrar içine atalım. Bu arkadaşı ben balkonuma koymak istiyorum. Aşağıda koyabileceğim bir alan yok. Şuraya koyacağım. Köşede dursun. Şöyle uzakta. Sıkıntı yok değil mi? Aynen. Arkadaşlar şimdi burada petrol yapmak için şu petrolle deriyi mi pişirmek gerekiyordu acaba? Şunu aktarayım ve şundan ben bir yüz tane yüz tane böleyim. Ben random bir şeylere basıyorum şu anda. yüz taneyi bölelim. yüz tane odun da bana zaten yeter. Petrol yapalım. Petrol burada pişe dururken ben de eşyaları halletmiş olacağım. Deri kullanarak rafine edilebilir diyor. Tamam. Bu burada dursun. Deriyi de attık için her şeyi tamam. Ama şunlardan artık yavaş yavaş yapacağım. Yapılar üretimdeki şu arkadaş için kıvılcım tozu ve çimento harcı lazım. Kıvılcım tozumuz var. Dı. Artık yok. Güzel. Kıvılcım tozumuz yok. Şu taşı alalım. bin dört yüz tane taş varmış burada zaten. Ben salak gibi görmemişim onu.
Kıvılcım tozu yüz tane üretelim. Onun dışında bana bir de çimento harcı lazım. Onun için de kitin keratin gerekiyor. Ondan da var. Ondan da yapalım. Şuradakiler var. Şunlar var. Şu var. Bir de taş mı lazım yine? Aynen. Sıkıntımız yok. Bundan da yüz tane yapabiliyoruz. yüz tane de bundan yapalım. Bunlar burada yapıla dursun. Petrol de yukarıda pişsin. Arkadaşlar bu bölümü bitirdikten sonra sonraki bölümde gidip gerçekten güzel bir hayvan alacağım. Aklımda var bir şeyler. Hani sürpriz olsun, şimdilik söylemeyelim. Tabii ki hani alamazsam sonradan sıkıntı çıkmasın. Onu bağlamaya çalışıyorum. Bunlarda level atlayan yok. Triceratops. Level atlamış. Kendisi beş bin dört yüz canı oldu. Bu arada tek Stego'nun altı bin yedi yüz canı var artık. Şu taraftan gelen olmaz değil mi? İçeriye baskın yemeyiz buradan. Yok, buradan yemeyiz. Buradan gelen olmaz. Uçan şey gelir anca. Uçanın da burada ne işi var? Burası güzel oldu ya. İçime sindi hani. Evi büyük yapmadığım için de memnunum. O da ekstra uğraştırırdı beni. O yüzden iyi oldu. Argent tamamsın. Pitera tamamsın. Bu rafineri şeyi var ya. Ocağı var ya. Yukarıdaki ocak. Ondan değil de hani bir tane şu arkadaştan vardı. Hangisi o? Hangisi? Hemen bakalım. Şu endüstriyel ızgarayla onu bulabilirsem eğer. Endüstriyel rafineri ocağı bu. Bu arkadaştan yapmak istiyorum gerçekten. Bu benzin ile çalışıyormuş. Bu elektrikle çalışmıyor ama bundan gerçekten yapmak istiyorum. Ama çok malzeme istiyor. Bu daha sonra için. Ben şu anlık endüstriyel öğütücü de yapamam oğlum. üç bin iki yüz ne? üç bin iki yüz metal istiyor arkadaşlar. üç bin iki yüz çok değil mi be? Abi. Biz endüstriyel ızgaramızı yapalım. Jeneratörümüzü yapalım. Fabrikatörümüzü yapalım. Sonrasına bakarız. Şu an onlar beni çok zorluyormuş. Onlar çok sıkıntı işler ya. Bunlar olduysa bunları da buraya atalım. Ve bunu hemen üreteyim ben. Fabrikatörümüzü yaptım. Fabrikatörümüzü koyacağım şuraya bir yere. Tam ortaya mı koysam acaba? Tam ortaya koymayayım. Şöyle.
Şöyle koysam tamam. Yandan tamam. Buradan tamam. Sıkıntı yok. Böyle dursun. Şuraya da jeneratör atarım. Sonra şuralara da diğerlerini atarız. Buranın genişliği yetecek mi? Hiç emin olamıyorum. Umarım yeter. Ben bunu alamıyorum değil mi? Bunu gerçi alabiliyor muydum? Alınmıyor muydu? Neyse dursun o. O dursun. Hemen yukarıdan gideyim. Benzinlerimizi alalım. Benzin benzin bir şeyler bir şeyler. otuz beş tane gayet yeterli olur. Demir eritmek için benim yine bu arkadaşlara ihtiyacım var. Yapılar üretimde. Bunlar yapılmaz abi. Pişirme. Dur önce bir jeneratörümüzü yapacağız. Ne lazım? Metal külçeyle elektronik lazım. Allah'ım, metal, elektrik, yukarı çeşitli de değil, yapılar, zırh, silahlar, yapılar, elektrik, pişirme, üretim, pişirme, metal. Nerede bu? Çeşitli silahlar. Ben bunu açmamış mıyım bunları? Elektronikleri falan açmamışım. Onları açalım. Bir nebze yukarıdadır muhtemelen. Ya da bir nebze aşağıdadır. Elektronikler ve polimer. Bunları açacağız. Elektroniklerde kompozitte baktığın zaman metal külçe, silika incisi, obsidyen, çimento harcı gerekiyor. Malzemeleri bunlara, buna bir aktaralım. Hangilerini aktaracağız? Metalleri. Şurada elektroniğim var biraz. Kristalleri. Polimerim yok mu? İncim var. İncileri metale alalım. Başka bir şeyim yok benim burada doğru düzgün zaten. Şunun içine atayım şunları. Şöyle koyduktan sonra yapılar, elektrik. Şu arkadaşı açıyoruz. Şundan yapsın bir tane. Bir tane şundan yapsın. Şunun için odun gerekiyor. Hemen oradan odunu da alalım. Odunu da buraya getirelim. Odun yirmi altı tane, bin yedi yüz tane odunu getirelim. Ben bu jeneratör, bu fabrikatör için ekstra malzeme toplayacağım. Şöyle şimdilik getirelim. Çeşitli de değil. Yapılar, elektrik. Şu arkadaşı da yapalım.
Pişirmede bunun için çimento harcı ve petrol de gerekiyor. Durduralım, çok kafa ütülüyor. Çimento harcı ve petrol. Petrolüm var, çimento harcım da var. Ama petrol az var. Çimento harcı şurada olmuştu biraz. Bunları da alıp bunu atalım. Malzemelerimiz azalmış. Pişirme dediğim zaman aynen petrol gerekiyor. Petrolü çözerim ya. Petrolde sıkıntı yok. Soğuk yere gideriz o kutupa. Oradan alırız. Şimdilik hemen şöyle jeneratörümü ben koymak istiyorum. Şu şekil koyacağım jeneratörü. Arkaya geçmiyorsun değil mi? Şöyle yaparsam geçmez arkaya. Şöyle koyacağım jeneratörü. Jeneratörden şöylesine bir tane düz elektrik kablosu çıkıp bu arkadaşı da buraya çıkacağım. Jeneratöre takılı herhalde. Jeneratörü de yaptık. Tamam. Akşam oldu. Şöyle şurası da gayet güzel duruyor. Bu tarafa doğru da bölümü bitirelim arkadaşlar. Bugün evimizi yaptık. Base'imizi hallettik. Bu videoyu da izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz video için. Bu gerçekten beni bayağı memnun ediyor. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
君なのかな、違うのかな、目を開けてまた怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しいお願いなんてもうすぐもっともっと。